Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Şu anda durum gayet iyi. Panik atak atlatmış. Ben birkaç tane ilaç yazdım. Düzenli kullanmalı. Kendine geldiğinde de terapi almalı. Stres ve üzüntüden uzak durmalı. Geçirdiği atak çok şiddetli. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Gidelim mi artık?
Karakola mı gideceğiz?
Okan'ım, sen dedemden mi korkuyorsun?
Olacaklardan korkuyorum abi. Vural'ın evine polis gittiği andan itibaren bizden bilecek. Ben öyle kan davası falan öyle saçma sapan olaylar çıksın istemiyorum. Abi hepimizin canı çok yanacak.
Tamam oğlum, ne yapalım böyle susup oturalım mı? Hı? Görmedin mi herif gözümüzün önünde Melih'i böyle? Tamam, tamam, tamam. Tamam. Çok korkunçtu, benim de gözümün önünden gitmiyor. Tamam oğlum. Tamam hadi. Hadi toparla kendini. Hadi. Hadi oğlum.
Abi bana bir söz vermeni istiyorum. Polise gitmeyeceksin.
Okan'ım.
Abi polise gitmeyeceksin abi.
Okan'ım ben bu adamın yaptığını yanına bırakmam.
Tamam bırakmayalım.
Bırakamam. Cezasını çekecek.
Tamam bırakmayalım. Çeksin cezasını ama polise gitmeyelim olur mu lütfen?
Hadi kalk giyin, kimse uyanmadan eve gidelim.
Abi yalvarırım. Bizi bir belaya bulaştırma tamam mı? Dedem ben burada kefilim diyor ama ben inanmıyorum, onun yaptığı pis işler var abi. Yoksa o kadar köpeği yanında besler mi o adam bak? Bunun yaptığı işleri bir şekilde gizli gizli ortaya çıkaralım lütfen.
Bulacağım ben bir yolunu. Hadi.
Abi söz ver.
Hadi.
Lütfen söz ver.
Tamam dedim ya.